Evet, yaklaşık e, bugün e, bütün oyuncularımız ve iki grubumuz otuzuncu Metropolitik Futbol Turnuvası'na ilk maçlarına başlayacaklar. E tabii bu anlamda biz de çok gururluyuz. Böyle bir oluşumun içerisinde olmak, bunu daim ettirmek, eski dostlarımızın, eski yöneticilerimizin böyle bir şeyi bizlere miras bırakıp biz de bir üstüne çıkartmamız bizim için gurur verici bir gün. E, aynı zamanda bugün bizim kulübümüzün kuruluş günü, ilk günü. Kadim Spor'u kurduk. İnşallah e, bütün cemaatimizle çıtayı daha yükseklere taşıyacağız. Adı, adı üzerinde otuzuncu Metropolitik Futbol Turnuvası. Yani yaklaşık yirmi beş otuz senedir e, ya bizler veyahut da bizden önceki abilerimiz bunları tertiplemişler. Demek ki bu e, bizim e, toplum için kişisel e, olgudan öte bir ihtiyaç unsuru. Bütün toplum için bir ihtiyaç unsuru. E, herkesin istediği doğrultuda biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, tabii adı üzerinde futbol, rekabet, mücadele, sonuç, şampiyonluk. Bunlar inşallah her şey bizim istediğimiz doğrultuda, herkesin istediği ve dilediği doğrultuda sevgi içerisinde olur ve mutlu sona ulaşan e, takım da hak eden olur inşallah. Gönlümüzdeki şampiyon tabii ki var. Olmaz mı? Herkesin olduğu gibi, ama bizim için e, turnuvanın sağlıklı bir şekilde başlayıp e, sonuçlandırılması ve tekrar bu gruptaki takılan, e, katılan her takımın tekrar aynı turnuvayı talep etmesi bizim için, kendimiz için ve bütün cemaat için bir şampiyonluk unsuru. Ama burada hak eden, iyi olan, sevgiyle olan, barışla olan ve iyi mücadele olan takım bizim gönlümüzün takımı. Altyapımızı bundan dört sene önce kurduk. Ee, profesyonel eğitmen hocalarımızla start verdik. Yaklaşık dört senedir altmışa yakın on dört yaş altı çocuklarımız var. Bunlara e, fiziksel olarak profesyonel hocaların eşliğinde futbol eğitimi veriyoruz ve bir yerlere kadar getirdik. Bir ihtiyaç duyduk kulüp kurulmasında. Bu oluşumda on üçüncü Yönetim Kurulu vakıfla e, bir araya geldik. Sayısız toplantılardan sonra spor komitemizle birlikte bir araya gelip Kadim Spor Kulübü'nü kurmaya karar verdik. Bundan altı ay önce şu anki e, kulüp başkanımız, Kadim Spor Kulüp Derneği'nin başkanı İlyas Gençoğlu'yla e, sonuçlandırdık. Bugün de sunum ile taçlandırdık. E, tüm cemaatimize hayırlı uğurlu olsun. Diyorum ya, hep ileriye götürebilmek için mecburen kurumsallaşmak gerekiyor. Bunun ihtiyacını gördük. İnşallah çocuklarımız, ilk hedefimiz kulüp kurulduktan sonra Eylül ayında U on üç veya U on beş ligine, federal ligine e, lisanslı bir şekilde çocuklarımıza eğittiğimiz çocukları burada e, müsabakalara iştirak ettiler. Metropolitlik Futbol Turnuvası'nın açılımında Kadim Spor da e, geçecek. Dediğim gibi kurumsallaştık. İnşallah tüm e, sevenlerimiz, dostlarımız, cemaatimizi hayır, için hayırlı olur.
Bundan bir on beş sene sonra da orada oynayan oyuncuları hep birlikte göreceğiz bu turnuvanın içinde.
Neden, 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 neden e, okulumuzdan veyahut da Kadim Spor Kulübü'nden Messi'ler, Ronaldo'lar, Buraklar, efendim söyleyeyim Selçuklar, biraz belki Galatasaray'ı e, idrak etti ama önemli olan e, Türk futbola, milli takım, hemen Volkan'ı da koymuş olalım.
Türk futboluna değer verecek oyuncular.
<laughs> Türk futboluna değer vermiş, katkıda bulunmuş e, olan, olacak olan kişileri bir araya getirip bizim de e, bu bağlamda katkı sunmamız.